Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi bu soruyu 10 saniyede çözeceğiz. Ama gençler bu soruyu 10 saniyede çözebilmek için bayağı bir çalışmış olmak gerekiyor. Yani biz bu özellikleri biliyorsak bu soruyu 10 saniyede çözebiliriz. Şimdi fonksiyonun grafiği verilmiş. Diyor ki arkadaş bu, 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 bu bunlardan kaç tanesinde süreklidir? Süreklilik grafik üzerinden nasıl değerlendiriliyordu arkadaş? Grafiği çizerken elimizi hiçbir yerde kaldırmamamız gerekiyordu. Fonksiyonda boşluk, kopukluk olmaması lazımdı. Burada neyimiz var bizim? Boşluğumuz var. Burada birazcık kopmuş. O boşlukla nokta birbirinden ayrılmış. O zaman dönüyorum şıklara. Şimdi bu şıkların ne demek olduğunu bizim biliyor olmamız lazım. X artı 1 parantezin içine ne 0 yapar? Eksi 1. O zaman x ekseninde negatif yöne bir birim öteledik. Dışarıdan mutlaklamış. Bu ne demekti? X ekseninin altında kalanları üste katla. Üsttekilere dokunma. Sonra mutlak x. Bunda ne yapıyorduk? Y ekseninin sol tarafını siliyorduk. Sağ tarafın aynısını sola yapıştırıyorduk. Sonra fonksiyonu dışarıdan eksiyle çarpmış. Ne yapacağız? X eksenine göre simetri alacağız. Sonra fonksiyonu ne yapmış arkadaş? Dışına negatif sayı eklemiş. O zaman aşağı doğru ne yapmışız? Eklediğimiz kadar ötelemişiz. Şimdi gençler bir fonksiyonu ötelemek de bu fonksiyonun simetrisini almak da sürekliliği değiştirmez. Neden? Ben bir birim sola ötelersem bu boşluk da ötelenecek, bu nokta da ötelenecek. Ben bunu yukarı ötelesem boşluk da ötelenecek, nokta da ötelenecek. Veyahut ben bunu x eksenine göre aşağı katladım. Bak boşluk yine buraya katlanacak, nokta buraya gelecek. O zaman ne diyoruz? Bu grafik verildiğinde sürekliliğin düzelmesi için simetriler ve ötelemeler tanım kümesi değişmediği sürece değişmeyecek. Şimdi gelelim o zaman mutlak değerlemelere. Ne diyordu arkadaş? Dışarıdan mutlakla x ekseninin üstüne dokunma. Biz x ekseninin üstüne dokunmadım. Burayı alt tarafı yukarıya katladım. Ne yapamadım ben? Boşluğa müdahale edemedim. Ama yeri gelecek aşağı yukarı katladığımız zaman bu sorudan farklı bir soruda o boşluk dolabilir. Gelelim buna gençler. Bunu da eledik sonuncusuna. Bu zaten şıklardan dolayı otomatikmen doğru cevap olmak zorundaydı. Bunun sistemi neydi? Gel arkadaş şuranın tamamını sil. Y ekseninin solunu. Sağ taraftakinin aynısını gel sol tarafa kopyala. Bu artık bizim için f mutlak değer x'tir. Ne olur o zaman bu fonksiyon her noktada gençler tüm gerçek sayılarda sürekli olur. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.